Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine genel kültür, güncel olaylar ve nokta tarih sorularından oluşan 30 sorumuzu inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden sorularımıza geçiyorum arkadaşlar. 2020 yılında Ilısu Barajı'na verilen isim hangisidir? Evet arkadaşlar, 2020 yılında Ilısu Barajı'na verilen isim Veysel Eroğlu olmuştur. Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun ismi verilmiştir. 2020 Haziran ayında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı kim olmuştur? 2020 Haziran ayında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin olmuştur. Türkiye Otomobili Girişim Grubu'nun CEO'su kimdir? Evet arkadaşlar, Türkiye Otomobili Girişim Grubu yani TOGG'un CEO'su Mehmet Gürcan Karakaş'tır. 2019 yılında ibadete açılan Cumhuriyet tarihinin en büyük camisinin adı nedir? Evet arkadaşlar, bu caminin adı Çamlıca Camii olacak. Türkiye'de ilk Covid-19 hastasına bakan ve Nisan 2020'de yaşamını yitiren Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun ismi hangi hastaneye verilmiştir? Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne verilmiştir diyoruz. 2025 yılında sigarayı tamamen yasaklayacak olan ülke hangisidir? Evet arkadaşlar, 2025 yılında sigarayı tamamen yasaklayacak olduğunu duyuran ülke İsveç'tir diyoruz. 2021 Şampiyonlar Ligi finali nerede yapılacaktır? 2021 Şampiyonlar Ligi finali ise İstanbul'da olacak diyeceğiz. Avrupa Spor Kentleri Federasyonu hangi ilimizi 2020 Avrupa Spor Kenti olarak ilan etmiştir? Evet arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı ise Tekirdağ olacak. Dünyada en fazla saat dilimine sahip olan ülke hangisidir? Dünyada en fazla saat dilimine sahip olan ülke 12 saat dilimiyle Fransa'dır diyoruz. Yüz ölçümü en fazla olan kıta hangisidir? Yüz ölçümü en fazla olan kıta Asya kıtasıdır. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı yani TANAP Avrupa bağlantısı hangi ilimizde açılmıştır? Arkadaşlar, Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı Avrupa bağlantısı Edirne'de açılmıştır.
Türkiye-Yunanistan arasındaki sınır kapıları hangileridir? Bu sınır kapıları İpsala, Uzunköprü, diğer ismiyle Pazarkule ve Karaağaç'tır arkadaşlar. Türkiye-Bulgaristan arasındaki sınır kapıları hangileridir? Türkiye-Bulgaristan arasındaki sınır kapıları ise Kapıkule, Aziziye ve Hamzabeyli'dir diyoruz. 2019 FIBA Dünya Basketbol Şampiyonası nerede yapılmıştır? Çin'de yapılmıştır diyeceğiz. Ekonominin aşırı küçülmesini ifade eden ekonomik kavram nedir? Arkadaşlar, ekonominin aşırı küçülmesini ifade eden kavram depresyondur. Bir ülkenin para biriminin yabancı para birimleri karşısında değerinin artmasına ne denir? Peki buna ise revalüasyon deniliyor arkadaşlar. Peki bir ülkenin resmi para biriminin diğer ülke para birimleri karşısında değerinin azaltılmasına ne deniliyor? Bu sorumuzun cevabı ise devalüasyon olacak. Bunları birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Revalüasyon, devalüasyon ne? Bunların tekrar ederek birbirine çok karışabilecek çünkü tanımlar. Türk Edebiyatı'ndaki ilk makale hangisidir? Türk Edebiyatı'ndaki ilk makale Tercüman-ı Ahval Mukaddimesidir arkadaşlar. Türk Edebiyatı'ndaki ilk hatıra kitabı hangisidir? Türk Edebiyatı'ndaki ilk hatıra kitabı Babür Şah yani Babürname'dir diyeceğiz. Türk Edebiyatı'ndaki ilk tarihi roman hangisidir? Namık Kemal'in Cezmisi ve Ahmet Mithat Efendi'nin Yeniçerileri Türk Edebiyatı'ndaki ilk tarihi romanlardır diyoruz. Atatürk'ün askerliğe yönelik eserleri nelerdir? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bölüğün muharebe eğitimi, takımın muharebe eğitimi, taktik tatbikat gezisi, taktik meselelerin çözümü ve emirlerin yazılmasına ilişkin öğütler, Cumalı Ordugahı, Zabit ve Kumandan ile Hasbihal Atatürk'ün askerliğe yönelik eserleridir diyoruz. Türk Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi hangi antlaşmayla kapanmıştır? Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi 3 Aralık 1920 tarihinde imzalanan Gümrü Antlaşması'yla kapanmıştır.
Batı cephesinde yapılan savunma savaşları hangileridir? Batı cephesinde yapılan savunma savaşları 1. İnönü Savaşı, 2. İnönü Savaşı, Kütahya Eskişehir Savaşı, Sakarya Meydan Savaşı Batı cephesinde yapılan savunma savaşlarıdır arkadaşlar. Batı cephesinde yapılan taarruz savaşları hangileridir peki? Aslıhanlar Dumlupınar Savaşı'yla Büyük Taarruz Batı cephesinde yapılan taarruz savaşlarıdır. Burada şunu da ek olarak hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Aslıhanlar Dumlupınar Savaşı'nda taarruza geçmişti Türk ordusu, fakat henüz taarruz gücünde olmadığı için bu savaşı ve onun arkasından Kütahya Eskişehir Savaşı'nı da ne yapmıştı? Kaybetmişti. Olağanüstü hal kararı resmi gazetede kaçıncı gün yayınlanır? Olağanüstü hal ilanı kararı verildiği gün resmi gazetede yayımlanır ve aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına sunulur diyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri nelerdir? Kanun koymak, değiştirmek ve kaldırmak, bütçe ve kesin hesap kanun tekliflerini görüşmek ve kabul etmek, para basılmasına ve savaş ilanına karar vermek, milletler arası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak, Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının 5'te 3 çoğunluğunun kararı ile genel ve özel af ilanına karar vermek, anayasanın diğer maddelerinde öngörülen yetkileri kullanmak ve görevleri yerine getirmektir. Meclis soruşturması nedir? Arkadaşlar, meclis soruşturması Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında anayasanın 106. maddesinin 5. 6. ve 7. fıkraları uyarınca yapılan soruşturmadan ibarettir diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videolarımızın devamı hızlı bir şekilde gelecek. Videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız ve hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar, hoşça kalın.